Günaydın. Sabah 8'de çekimim var. Ona hazırlanacağız. Uyanamıyorum, uyanamıyorum. Ben 9'dan önce uyanamam. Sabah 7. Uyandım. Saçımı slick bun'dan başka hiçbir şey kurtarmayacak şu an yani. <laughs> Rezil bir halde olduğumu ben de biliyorum. Bunu tartışmayalım. Herkes mutlaka bazen gece kafasında havluyla uyuyakalabiliyordur. Neyse, sabitlendi bence makyaj makyaj.
Oh my god.
Sevdiğim şeylerin beni bırakıp gitmesi. Çok iyi ya. Makyajım oldu. Şimdi giyinelim. Bir kazak giydim. İnanılmaz sıcak tutuyor. Altıma da şöyle düşük bel bir jean giydim. Ayakkabı olarak hangisini giysem bilmiyorum. Bunların bağcıklarını takmaya üşenebilirim çünkü. Ama takside takarım ya. Bence bugün bunları giyeyim. Uyumlu olur.